Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Zorlamıyorum. Teklif ettim. Ne oldu?
Arkadaşlar öyle olmaz yani.
Heh.
Bakın bir kere girdik cezalı, tamam mı?
Ee?
<clears throat> Bir kere olur o. İkinci yok.
Vallahi ben anlamam.
Siz üç kişisiniz, biz tek kişiyiz neredeyse. İki kişi burada savaş.
Ulan sadece sadece Yunus ve Ahmetcan savaştı. Şey, tıklamaları hariç hediyelerle.
Olmaz.
Yani biz de şu anda yani hediye açısından biz de iki kişiyiz.
Bak zaten uykumdan uyandırıldım bugün. Yeterince kaybettim.
Oo, uykumu kaldı ya, burada ne savaşlar döndü. Halıda sürtünürken dizimi yara yapmışım bu arada. En son beş yaşımdayken yapmıştım evde oyun oynarken.
Ya arkadaşlar yap diyorsunuz ama olmaz yani kaybedersek.
Biliyorum biliyorum Yunus. Ya Feride bak, korkma, gel savaşalım. Sanki benim kaybetme ihtimalim yok mu? Var.
O zaman bir dakika.
O aman. Nisa sakla, Nisa sakla, cezalı yapacağız. Teşekkür ederim.
Ahmet ben cezalı girmeyeceğim.
Ya. <laughs> Ya niye ya?
Yeter bu kadar.
Kızım sanki seni kafanda yumurta falan kırdırıyoruz. Cringe cringe. Şurada iki eğleniyoruz. Abartma, ne olacak?
Ne yaptıracaksın?
Afgan Ferit. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Ben kazanırsam?
Düşün bir, konuşalım işte. Konuşup ondan sonra yapalım.
Ben kazanırsam
Hı.
saçını toplayacağım.
Hadi. Ne yapacağım? Saçımı toplayacağım.
Ama tam şöyle dik bir şekilde.
Ama öyle bir şeyler yok dedik hani saç baş. Yok, sen kendin söyledin.
Ama yumurta falan kırdırmıyorum ki sana. Zarar vermiyorum. Sadece saçını toplayacaksın.
Hayır, ben de bir şey söyleyeyim Feride ya. Ben de bir şey söyleyeyim. Ya da bir şey ses çıkartayım.
Ne? Bir Ahmet'le cezalımız var.
<laughs>
Bir dakika alacağım seni.
Heh.
Ne yaptırayım ki?
Sen düşün, e, söyletebilirsin sınırlarını aşmadığın sürece bir şeyler. Biliyorsun işte. Tamam.
Ya zaten kaybedeceğiz bu arada.
Hadi gel bakalım.
Ben düşünüyorum bu süreçte.
Hadi gel. Pusu atanların cezası kesilecek. Kesilecek.
Ben ya.
Pusu atanların cezası kesilecek. Artık bitti Mehter Marşı, Mehter Marşı savaşı bu.
Hırsa bak. Bak Ahmet. Arkadaşlar ne yaptırabilir, ne tanıtabiliriz yenerse?
Arkadaşlar sakın kendinizi küçümsemeyin. Sakın kendinizi küçümseyin, deli gibi tıklayın.
Baran teşekkür ederim. Baran kuşum. Hoş geldin.
Baran kanka yanlış yerdesin. Yemin ederim ki bu tarafa atman lazım. Çok eğleneceksin eğer ben kazanırsam. Cezalı yapıyoruz.
Bak Ahmet, insanların aklına böyle çelemezsin. Ben yapıyor muyum böyle?
Baran seni seviyorum kanka, gel. Arkadaşlar herhangi bir hediye atmayı düşünenler öncelikle hız görevi gelecek mi gelmeyecek mi bir beklesin.
Var olsun Baran.
Bir hız görevi geliyor mu gelmiyor mu görelim. Ee, üç dakika on saniye kala belli oluyor.
Bizim sıçışımızdır bu.
Vallahi hiç belli olmaz.
Darlandım. Arkadaşlar bence yenebiliriz.
Afgan Feride için savaşalım arkadaşlar.
Bir ihtimal de olsa, ufacık bir ümit de olsa yenebilme imkanımız olduğunu ümit ediyorum.
<laughs> Feride, Yunus ne diyor biliyor musun Feride? Söyleyeyim mi?
Söyle ne diyor.
T R T binası önünde Afgan Ferit dansı yapsın kazanırsan. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Delikanlı dediğin bu arada artık pusu atmaz. Bir kere yaptığınızda da affettik. üç dakika on saniye hız görevi geldi mi? Gelmedi. Hız görevsiz bir kapışma. Hız görevsiz bir kapışma. Arkadaşlar pusuya pusu bekleyin anasını satayım.